Bugün Türk futbolunun en büyük derbilerinden birini anlatacağız. Hoş geldiniz. Beşiktaş'ta Galatasaray bugün karşı karşıya. İki devin şimdiye kadarki heyecan dolu karşılaşmalarının ardından bugün de beklentiler bu yönde. Atmosferi anlatmaya gerek bile yok. Tribünler tıklım tıklım. İğne atsan yere düşmez. Türk futbolu bu maçın, bu heyecanın hakkını veriyor. Bugün bunu görebiliyoruz. Gerçekten de görülmeye değer. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Önemli bir karşılaşma.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor. Ta ki işin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör. Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.